Oo.
Merhabalar. Benim nişanlım olacak Güzide hanımefendi e, buralarda mı?
Kendisi ev küpelerini takmaktalar, gelecekler inşallah.
Hmm.
Geldim geldim.
Ş- Çay var, gel istiyorsan içeri.
Yok yok, kahvaltıya gideceğiz biz.
İyi hadi.
Ya şey, ben şey yumuşak rahat ayakkabılarımı giyeyim de e, bütün gün malum eve bakacağız ya ondan.
Hı. Ya insan bir günaydın der, bir öper. Ya bugün böyle yapan yarın öbür gün ne yapar ya beni? Hadi hadi git deyip gönderecek misin evden yoksa?
Günaydın nişanlıcığım benim.
Günaydın, hadi.
Gidelim. Görüşürüz ev arkadaşıcığım.
Ayakkabılarını bağla.
<laughs> Tamam abi.
Görüşürüz şabalaklar.
Allah'ım ya. Bir ben yalnız kaldım görüyorsun ya. Olacak iş mi ya? Adalet mi bu? Adalet mi?
Uf, ne zor şeymiş ev bulmak.
Ya aslında demek fena değildi ama sen beğenmedin onu.
Ya böyle odaları karanlıktı biraz onun ya. Bir de, ya zaten sen de öncekini beğenmedin.
Şu deniz manzaralı.
Ha böyle parmak uçlarına kalkınca görüyorsun anca. Küçük kadarcık manzara yani.
Oranın şeyi vardı, bir de mutfağı, mutfağı küçüktü.
Ha evet mutfak küçüktü, bir de garip bir ev o ya ama mutfak önemli. Yani önce. Hadi gel diğerlerine bakalım da bir karar veririz.
Ya biraz ara mı versek? Ya bir çay kahve içelim ya.
Olur.
Ama senin dersin, bugün dersin yok mu?
Ya var da pek önemli değil.
Bak ne yapalım biliyor musun? Hmm, bugünlük bu işi bitirelim, tamam mı? Ondan sonra okula gidelim, ben seni derse bırakayım. Sonra bir çay kahve içelim, tamam mı? Sonra ben ofise geçeyim.
İyi tamam.
Çünkü bugün Ömer eski bir tane müşterisiyle görüşecekmiş. Eğer işi kabul ettirebilirse ofiste kutlama yapacağız. Ben de erkenden gideyim, güzel haberi kaçırmayayım.
Ay iyi hadi inşallah kutlama yaparız.
Tamam, siz de çıkar çıkmaz gelirsiniz, hep beraber kutlarız. Tamam. Olur mu? İyi, harika.